Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Ayaz?
Balonlarım var.
Bakayım ne aldın?
Böyle balonlar.
Ayaz bir sürü uzun balon almış arkadaşlar. Bakın burada da şırıngası var. Ve bunlardan bir sürü şekiller yapacağız. Ne yapacağız Ayaz?
Köpek, kılıç, yıldız.
Hadi şişirmeye başlayalım. Kaç tane balonun var?
Hadi.
Bir sürü renk renk.
1, 2, 3, 4, 5,
Bunlardan bir sürü şekiller yapacağız şimdi.
6, 7, 8, 9, 10.
8. Bakalım kaç tane balonu var? 10 tane. Şırıngayı al.
Hadi ver sıkı çırıngamızı.
Hadi bakalım.
Hadi bunu yapalım.
Evet bakın iğne gibi. Bas bakalım havayı. Şimdi Ayaz bir sürü balon şişirecek. Sonra şekil yapacak. Bakın. <laughs> Hayır. <laughs> Aras bak balon. <laughs> Evet yeşil. Yeşil balonumuzu şişirdik. Bakalım ne yapacağız?
Sıra. Hadi yapalım.
Önce ne yapacağız Ayaz?
Göz.
Hayır. Önce köpekçik yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Ayaz turuncu bir balon seçti. Şimdi bundan çok tatlı bir köpekçik yapacağız. Bakalım nasıl olacak? Hadi bakalım Ayaz, şişir balonunu.
Biraz daha şişirelim.
Şişir şişir. Bir sürü yer var.
Daha şişmiyor. Şişirdik balonumuzu.
Balonumuz şişti. Hadi köpekçik yapalım.
Hadi.
Hadi bakalım Ayaz yapmaya başlıyor. Evet. Şimdi kulaklarını yapıyoruz arkadaşlar. Evet şimdi bir tane daha yapıyorsun.
Nasıl?
Bir tane daha kıvır. Evet oradan.
Olmuyor.
Evet öyle he. Kıvır. Aferin.
Dokuz, dokuz.
Woo! Bakın Ayaz ne yaptı arkadaşlar.
Köpek.
Balondan köpekçik yapmış. <laughs> Bakalım Ayaz. Aa, Ayaz bu mor olmuş turuncu. Sihir mi yaptın?
Yine yapıyor. Evet.
Bakın. Ayaz'a şimdi böyle bir kalem vereceğim. Ona göz çizecek. Hadi bakalım. Hayır orası kulakları. Ha, oraya göz yapacağım. Aa, arasında çiçeği var. Bakın arkadaşlar. Bakayım Ayaz gözlerine. Bakın. Ayaz dur. Gözlerine bakın arkadaşlar.
Öyle değil, ayakların üstünde. Evet. Bir ayağını küçük yapmış arkadaşlar Ayaz. Hadi başka balona geçelim.
Hadi.
Şimdi kılıç yapıyoruz. Bakalım hangi renk balon gelecek.
Hadi. Hadi.
Aa Ayaz bak şurada var balon.
Evet. Hadi alalım.
Ay bakın arasında çiçeği var. Al bakalım.
Hadi.
Hadi hava bas. Evet. Şimdi ondan mı kılıç yapacağız? Başka renk yok mu?
Ama kapalı mavi vardı, o nerede?
Hadi bul.
Hadi şişirelim.
Evet, mavi balondan kılıç yapacağız arkadaşlar. Ayaz şişir bakalım sen.
Şişiriyorum.
Şişir bakalım. Şimdi bu kılıç olacak. Şişir şişir. Woo! Kılıç balonumuz geldi. Ayaz, kılıç yapmışsın.
Evet.
Hadi oynayalım. <laughs> Diğer balonların nerede?
Burada birisi.
Hayır, yaptıklarımız nerede?
Birisi burada.
Bakın, çiçek balonumuz, köpüşümüz ve Ayaz'ın kılıç balonu.
Kılıcımız.
Bu da çiçeği. Şimdi başka bir şey yapalım hadi. Ne yapalım?
Hadi ne? Ayıcık.
Oh no. Hadi ayı yapalım. <laughs> Aa, patladı. Huu, sarıdan ne yaptın Ayaz?
Şapka.
Evet, Ayaz sarı balonunu şişirmiş. Kendine de şapka yapmış. Bakayım şapkana. Uuu, yuvarlak bir şapka. Evet, şapkamız var.
Bir de şişemizi yap.
Çiçeğimiz var. Mor ne?
Köpek.
Köpekçiğimiz var. Hop hop yap Ayaz. Zıplat. <laughs> Evet, kılıcımız da vardı. O da patladı. Ayaz.
Evet.
Evet, ne diyoruz?
Abone ol kankam ol.
Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.